Buradaki gibi akça ağaçlar özlerini gövdelerinde saklar. Bir pompa yardımıyla sıvıyı çıkarıyoruz. Akçaağaç özü genelde sudur. O yüzden bu makineyle suyun çoğunu alıyoruz.
Geriye akçaağaç şurubu akıyor. Hmm.
Havuç çorbası içmiyorsun ama bu ağacın suyunu içiyorsun.
Çünkü kreplerle çok iyi gidiyor.
Oh, hey, oh, şunu gördün mü?
Evet. Oh.
Geleneksel Griffin Rock şurup hasadına hoş geldiniz. <laughs> Huxley çekiyorsun değil mi?
Elbette Vali Laski. Çünkü hiçbir şey pekmez kadar reyting getirmeyecektir. Şef Burns.
Oo, yine bu.
Sevilen şovuma katılma konusunu hiç düşündünüz mü acaba? Mükemmel bir isim de buldum. Huxley Prescott'un robotları.
Robotlar mı? Program mı yapacağız?
Onlar sizin robotlarınız değil Bay Prescott ve yanıtım hala hayır. Kurtarma görevleri tehlikelidir.
O yüzden iyi reyting getirir.
Ah, bravo.
Evet, tamam tamam. <laughs> Durun durun. Şu an burada bu sezonun ilk sıvı altınını dökmekten gurur duyuyorum. <laughs> Ya, ay, ay, olamaz, olamaz. Au,
Gösteri zamanı.
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Roll to the rescue, heroes indeed. Roll to the rescue. With Cody to guide them and show them the way, Rescue Bots will be safe in the day. Roll to the rescue!
Vali Bey, iyi misiniz?
Bir terör kulesi ve düşen bir politikacı. Bu kötü başlangıç şurup hasadı için ne anlama geliyor?
Bu yıl ak ağaç şurubunun daha sert olacağı anlamına. <laughs> Kimin karnı aç? <laughs> E, şef, gelecek sene bana yağ biraz azaltmamı hatırlat.
Bu şurup inanılmaz yapışkan.
Aa, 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 tamamen temiz olmasını sağla Cody. İlk televizyon programımıza en iyi halimizle çıkmalıyız.
Kurtarma görevimizin bir şova dönüşmesine şefin izin vereceğini pek sanmıyorum. O adamdan pek de hoşlanmaz.
Optimus da hoşlanmaz.
Ama televizyon sayesinde ünlü olabiliriz.
Huxley ünlü olur. Biz de beyni olmayan tenekeler gibi gözükürüz.
Bizimki rol yapmak.
Üzgünüm Blades. Hmm. Babam kurtarma sırasında kameralar sakıncalı diyor. Ayrıca vali asla Griffin Rock'ın çok gizli teknolojisini yayınlatmaz.
Peki ya kablolu?
Ha, daha kaç farklı şekilde hayır diyebilirim Huxley?
Onuncu dille söylemeden önce şuna bir bakabilir misiniz? Kahramanların efsane olabilmesi için spotlar gerekir. Vali Bey, siz o bekleyen efsanesiniz. Şu yüze bir bakın. Ekrana nasıl da yakışıyor.
Ey, şey ya... Belki bir pilot bölüm çekilebilir. He? <laughs>
Nasıl yaptı bilmiyorum ama çıkarılan yasalara, ada güvenliğine ve mantığa aykırı olarak Bay Prescott'a ekibimizi kayda alma yetkisi verildi.
Senaryosuz programların heyecanlı dünyasına hoş geldiniz. Her birinize birer kamera tahsis edildi.
Beni iyi profilimden çekin. İkisinden de.
E, birden gerilmeye başladım.
Bilek eklemi devrede.
Bir şeyi açıklığa kavuşturalım Huxley. Çekim onayı müdahaleye izin vermez. Gözlemci olacaksınız.
Elbette şef. Ekipmanlarım ekibinizi güvenli mesafeden takip edecek. Gerçek zamanlı röportajları minibüsümdeki kontrol merkezinden yapacağım.
Yardımcı olabilir miyim baba?
Gidip robotların kameralar için hazır olmasını sağlar mısın?
Şef Burns, Griffin Rock'ın tehlikeli sokaklarında devreye gezerken ne tür tehlikeleri arıyorsunuz?
Ben tehlike aramam. Karşıma çıktığında hazır olmaya çalışırım.
Çünkü tehlikenin ne zaman çıkacağı belli olmaz.
Örneğin bu dört yol ağzı. Griffin Rock'ın en kötü trafik kazaları tam burada olur.
Zincirleme kazalar mı? O, devrilmiş kamyonlar mı?
Süratli geçişler. Çünkü ayda bir kere insanlar bunu yapıyor.
Trafik ihlali. Takip etme izni.
Verildi.
Ah, rating, altın, araba takibi.
Merhaba Dan. Demin kırmızı ışıkta geçtiğini biliyorsun.
Ama buna araç takibi mi diyorsunuz? Sadece bir iki saniye sürdü.
Seni hayal kırıklığına uğrattık Huxley. Sanırım işimizde çok iyiyiz.
Kızgın bir süpürge, korkmuş bir kedi. Acaba bu kedicik yakalanacak mı?
Robot, hemen hallet.
Ne? Kedinin biraz terlemesine izin veremez miydin? Burada bir dram oluşturmaya çalışıyorum.
Bay Sharma, kancamı direğinize bağlayın.
Dalgalı denizlerde tehlike. Bu durum ilerleyecek mi yoksa bir dehşet devine mi dönüşecek?
Tam yol ileri.
Blade, şov yapma.
Sadece sloganımı bulmaya çalışıyorum Deni. Her şov yıldızının sloganı vardır. Aa, kahramanımız geldi veya korkulu günlere son. Nasıl?
Peki, sükût altındır nasıl olur?
Yani hemen bitti mi? Aa, yapmayın. Beni mahvediyorsunuz burada.
Bay Prescott'un davranışları kafamı karıştırdı. Rekor sürede ihlalciyi yakalamamdan hiç hoşlanmadı.
Evet, bugünkü küçük kediyi çabuk kurtarmamı da beğenmedi.
Fazla hızlı kurtarma diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Başarılı olması yeterli işte.
Sanırım Huxley iyi bir kurtarmadan çok iyi bir televizyon şovu peşinde.
Neden ikisini de sunmuyoruz? İşimizi yaparız ama biraz tarz katarız. Ha.
Merhaba. Ne tür bir heyecan verici icat peşindesin Graham?
Ee, benim mühendislik ödevim. <clears throat> Neyse ki düşmedi. Bu karışım koruma altında olmalı çünkü bayağı tehlikeli. Ee, değdiği her şeyi anında emiyor. <laughs> Bir keresinde koca bir havuzun suyunu emdi. Aslında bayağı berbattı. Ee, fotoğraflarını göstereyim mi?
Şey, kameraları şarj etmeliyim.
Tamam, rahatlayın. Meraklı gözler şimdilik kapandı.
Evet.
Aa, ya acil bir durum çıkarsa?
Rescue botlar her zaman olası felaketlere hazırdır.
Ama kameralar değil. Hayranlarımız her şeyi görmek ister.
Bizim hayranlarımız yok.
Şimdilik.
Hey ekip, hemen hayvanat bahçesine gitmeniz gerekiyor. Nancy Morrison aslan kafesine düşmüş.
Hayır.
Bana güven. Onun yaşam çevresine katılmak istemezsin. Deni şimdi.
Belgesellerde bu tür durumlarda aslan genellikle...
Tekerleklerindeki şurubu tam olarak temizleyememiş.
Bravo!
Evet.
Harikaydı.
Bravo!
Ah, şuna bak.
Ah, müthişler.
Şef Burns, neden bunu planladığınızı bana söylemediniz? Korkmuş bir çocuk, vahşi bir canavar. Yani <laughs> bu tam bir televizyon işi.
Plan mı? Huxley, biz acil durumlara müdahale ederiz. Onları planlamayız.
Oh, o zaman başkası planlar.
Baba, bir çağrı geldi. Banka soyulmuş.
Cody, alarmlar çalışmış mı?
Hayır ve güvenlik kameralarında bir sorun göremiyorum.
İhbarcı hırsızların zırhlı bir araçla kaçtığını söyledi.
Baba, Lake Caddesi'ne gidiyorlar.
Kollarınızı havaya kaldırıp zırhlı aracı hemen terk edin.
Jerry?
E, affedersin şef, e, ben her zamanki yolumdan gidiyordum. Yoksa hız mı yaptım?
Hayır. Ama sanırım bir telefon şakacımız var. Cody, telefon edeni bulabilir misin?
Bakıyorum baba.
Bulduklarını bildir. Gerçi benim şüphelendiğim biri var ama.
Ee, bu benim mühendislik ödevim.
Hayır. İnsanlar reklam izlemeyi bile buna tercih eder. Bana daha büyük, destansı bir şey lazım.
Bayağı tehlikeli. Neyse ki düşmedi. Bu karışım kontrol altında olmalı.
Banka soyuldu. Hırsızlar zırhlı bir araçla banka soyuldu. Hırsızlar...
Bu nasıl? Bence kameraya dönüp havalı pervaneler demeliyim. Tamam, tamam. Peki ya dönüp durumum nasıl? Ha? Hani helikopterim ya.
Bizim görevimiz insanlara yardım etmek, şöhret olmak değil.
Biraz bile olamaz mıyım? on dakikalığına. Yani bir şey anlamadan bitecek.
Huxley.
Durun. Kamera için hazır değilim.
Hayır, yani babamın şüphesi doğru çıktı. Telefon eden Huxley'miş.
Banka soyuldu. Hırsızlar zırhlı bir araçla...
Ses değiştirme cihazı kullanmış.
Bujilerime kadar şok oldum. Bay Prescott bilerek polis ve kurtarma prosedürüyle mi oynadı?
Ama bu televizyonda çıktı.
Blade, televizyondakiler gerçek olmayabilir. Her gördüğüne inanma.
Bay Prescott'la biraz konuşmamız gerekiyor. Hemen şimdi.
<laughs> Umarım Burns ailesi yakın çekimler için hazırdır.
Griffin Rock Acil Merkezi.
Barajda bir sorun var.
O, acele edelim mi Huxley?
Evet. Yani... A, ah.
Sahte ihbarda bulunmak çok ciddi bir suçtur. Şovun kalıcı olarak yayından kalkacak.
Sizin bunu yapma yetkiniz yok.
Bakalım bu konuda vali ne diyecek?
Ah, madem tehdit ediyorsun, görüşeceğiz. Yavaşla! Yoksa şimdi... Aa!
Griffin Rock Acil Merkezi.
Bir kaza oldu.
Hey! <laughs> Huxley, bu sefer nasıl bir yalan uyduruyorsun bakalım?
Dur, dur. Kate, bu gerçek, kamyon kaza yaptı.
Aha.
Orman, orman yanıyor. Sen bir itfaiyecisin. Bir şeyler yapmalısın.
<laughs> Masal kahramanı oldun yabancı çoban Huxley. Hey, ben de kahraman oldum bak, telefonu kapatan Kate. Adama inanabiliyor musunuz? Huxley yine bir acil durum ihbarı yaptı. Araba kazası ve yangın.
Kate, biz tüm ihbarları ciddiye almalıyız. İhbarı yapan kim olursa olsun.
Huxley bu sefer şaka yapmıyor. Bakın.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Robotlar, şu kamyonu ağaçlardan uzaklaştırın. Şaka telefonu affedilebilir. Ama bu sefer şov için gerçek bir kaza mı yaptırdın?
Hayır, hayır. Kazaya ben neden olmadım. Kırmızı ışıkta geçti. Hatta az kalsın bana çarpıyordu.
Kate, alevler çok hızlı bir şekilde şehre doğru ilerliyor.
Alevlerin yayılmasını engellemek için araya set çekmeliyiz.
Ayağımıza dolanma artık Huxley. Senin şovlarından bıktık.
Tamam. İyi bir program için sana ve oyuncaklarına ihtiyacım yok. Ben zaten bir yıldızım.
Boulder, yol boyunca bir hendek kaz. Eğer yakacak bir şey olmazsa alevler şehre asla ulaşamaz. Chase, biraz taş bul. Tam şu yönde bir yangın seti oluşturacağız, tamam mı?
Sa- sakın suyunun bittiğini söyleme.
Yedek tanklarım limitsiz değildir, tamam mı? Ağaçlar yüzünden yangın çok hızlı ilerliyor.
Bize su lazım Deni.
Evet, Cody beni uyarmıştı. Kepçem çalışmaya hazır. Baraj gölündeyiz. Bekleyin.
Su bizi içine çekmeye çalışıyor.
O su değil. Emici karışım.
Ama bu nasıl olabilir? Adada sadece bir numune vardı.
Yani eskiden öyleydi.
Eğer şov yıldızı olmak böyle bir şeyse ben izleyici olmayı tercih ederim.
Cody, Doktor Green'i ara. Karışımın nasıl etkisizleştirileceğini en iyi o bilir.
Baba, daha ciddi bir sorunumuz var. Su yok. Hem de hiç. Bu karışım barajı dolduran bütün dereleri kurutmuş olmalı. Heatwave'in tanklarını dolduracak hiçbir yer yok.
Su olmadan yangına karşı koyamayız.
Hayır, koyarsın. Akça ağaç kullanarak.
Cody, şimdi şurubu düşünmenin sırası değil, tamam mı?
Ama şu anda çok işimize yarayabilir. Akçaağaç sıvısı çoğunlukla sudur. İyi akıl ettin Cody.
Bu yangın setleri bir süre dayanır. Deni, emici karışım barajdaysa okyanusa ulaşamaz. Kepçeni orada doldur. Diğer herkes Akçaağaç bölgesine gitsin.
Bin derecelik alevlere yemekle karşı koyacağız. Daha neler göreceğim.
İtfaiyecilik eğitiminde bunlar yoktu ama.
Hmm, akça ağaç. Doğal zenginliğin bir başka örneği bu.
<clears throat> Ne yazık ki pek hareketli değiller.
Ben öyleyim. Motorlar çalışsın.
Yaklaşan bir tehlike ve tehdit altında bir şehir. Ama günü kim kurtaracak? Ben, Huxley Prescott, sunucu, haberci, en son savunma hattı olarak...
Huxley, neden orada durmuş kayıt yapıyorsun? Harekete geçsene.
Yeni kahramanınız geldi. İşte bu.
E peki B planı nedir? Hemen şu kameraları çıkar buradan. Şovun sona erdi Huxley.
Şov dünyası engellenemez. Kimse engelleyemez.
Su sıçratmak bizim işimiz.
Slogan kullanmayacağı sanıyordum. Boulder nerede? Kitap seçmeme yardım edeceğini söylemişti.
Graham ve doktor emici karışımı kontrol edecek.
Neden televizyon izlemiyorsun?
Televizyon güvenimi sarstı.
Belki ben güvenini tazeleyebilirim.
Kurtarma işleri tehlikelidir demiştim Huxley. Belki gelecek sefer tavsiyeme kulak verirsin. <laughs>
En harika şov.